Zorlu Grup yanında, sen geleceğin tadını çıkar. Zorlu Grup yanında, sen geleceğin tadını çıkar. Zorlu Grup yanında, sen geleceğin tadını çıkar.
Zorlu Grup güvencesiyle hayallerini erteleme.
Zorlu Grup sunar.
Değerli izleyicilerimiz, dünyanızın televizyonu World Türk'ten merhabalar. Bugünkü konuklarımız emlak uzmanı Mustafa Mercan Bey. Mustafa Bey, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi akşamlar, hoş buldum, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederiz ve aynı zamanda diğer konuğumuz Zekai Durak, gazeteci, yapımcı. Zekai Bey, siz de hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederiz efendim. Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bugünkü programımız EMLAK DÜNYASI. Ve aynı zamanda EMLAK DÜNYASI programımıza geçmeden önce içinde bulunmuş olduğumuz deprem ülkemizi sarsan ve bu felaketlere maruz kaldık. İnşallah ölenlere tekrar rahmet, yaralılarımıza acil şifalar dileyerek programımıza başlayalım. Ve aynı zamanda emlak dünyasının bizim yaşam tarzımız olan emlak adı altında toplanıyor. Evlerimizin, yaşanabilir mekanlarımızın ne kadar çok çok önemli olduğunu, ne kadar yaşamamız için önem arz ettiği zaten biliniyordu. Bir kez daha çok önem arz etti ve ortaya çıkmış oldu. Mustafa Bey, şimdi siz emlak uzmanı olarak ülkemizde vatandaşlarımıza hizmet veriyorsunuz. Bu hizmetin içerisinde emlak o kadar önemli ki izleyicilerimiz ev alırken, mekanlar alırken, yaşanabilir arazi alırken, arsalar, yatırım yaparken nelere dikkat etmeliler sizce?
Evet.
İlk önce emlaktan başlayalım. Yaşanabilir mekanlar kurmak kolay değil. Çünkü insanlar ömrünü veriyor. Bu tür bir yatırım yapmak için nelere dikkat etmeliler? Kazançlarının zayi olmaması için aman dikkat diyeceğimiz şeyler nelerdir? Sizi dinliyoruz efendim. Buyurun.
Ben de öncelikle ülkemize başsağlığı diliyorum. Bu üzüntülü olay ne yazık ki başımıza geldi. Tabii ki bundan sonrası için yapılacak çok şeyler var. Bunları ele almak lazım.
Evet.
Bunlarla hayata bağlanıp tutunmak lazım. Daha iyi emlak yatırımı, daha iyi projeler üretmek lazım.
Evet.
Bu da hepimize bir ders oldu işin doğrusu. Şöyle anlatayım ben. EMLAK DÜNYASI geniş bir dünyadır.
Evet.
Evrensel bir dünyadır.
Evet.
Ülkemizde de tabii ki bizim için önemli yer alır. Yatırım sektöründe EMLAK DÜNYASI birinci sıradadır. Bu gayrimenkuller ister konut olsun, ister iş yeri olsun, ister ticari alanlar ya da arsa yatırımları. Tabii ki arsa bunların içerisinde her zaman birinci sıradadır. Bu tescillenmiştir.
Evet.
Günümüzde de bugün bunu yaşıyoruz ve görüyoruz. Yani şöyle bir durum var.
Evet.
Bir gayrimenkul yıkılabiliyor, harap olabiliyor, eskiyebiliyor. Ama bir arsanın böyle bir durumu yok. Arsa eskimez yani.
Hı hı.
Toprağın üretimi yok çünkü. Tabii ki bu ülkemizde birinci sırada bizim emlak yatırımı, gayrimenkul yatırımı, alım ve satımları uç noktalarda.
Evet.
Tabii ki bu alışverişleri yaparken önemli ve dikkat etmemiz gereken hususlar var. Tapu bizim için çok önemli bir belgedir.
Evet.
Tapunun üzerindeki yazanlar bizim için çok önemli bir bilgidir. Tapuyu nasıl yaparız, nasıl alırız, nasıl pazarlık etmeliyiz, nelere dikkat etmeliyiz? Bunları haftadan haftaya yaptığımız programlarda günden güne açıklayacağız. Şimdi öncelikle alışverişlerimizi bilir kişi eşliğinde yaparsak her zaman sağlıklı alışveriş olur. Yani alışverişlerimizi sağlıklı sonuçlandırırız. Tabii ki bilir kişiler gerçekten bu konuda uzman kişiler olmalı. Bunları kendimize danışman olarak seçmeliyiz. Birinci yapmamız gereken şey budur.
Evet.
İkinci yapmamız gereken şey, uzmanımızın, bilir kişinin bizi yönlendirdiği noktada, bölgede kendimiz de bireysel araştırma yapmak zorundayız.
Evet.
Bu bireysel araştırmaları neye göre yapmak zorundayız? Şimdi biz emlaktan bahsedelim, daireden, konuttan bahsedelim, iş yerinden bahsedelim öncelikle. Arsa konusunda da tabii ki onun farklı ayrıcalıkları var.
Evet.
Onları da detaylandırırız. Öncelikle daire alımlarında tabii ki bugün yaşadığımız üzücü olayları engelleyebilmek için, azaltabilmek için gerçekten yapısı sağlam olan, yapıları tercih etmeliyiz. Bunların da denetlemelerini, yani nerede denetlenmiş, nasıl denetlenmiş, denetleme raporlarına ulaşmamız gerekiyor. Şimdi biz daire alırken şunu yapıyoruz.
Hı hı.
Bankadan kredi çekiyoruz. Biraz peşinatımız var. Eksper gönderiyoruz. Eksper daireye bakıyor. Eksper dairenin neyine bakıyor? Eksper dairenin A'dan Z'ye her şeyine bakıyor. Ona göre bir fiyatlandırma yapıyor. Aslında değer tespiti yapıyor. Fakat bu değer tespitini yaparken bazı raporlar tutuyor. Bu raporlar belediyeden alınan yapı kayıtları, proje örnekleri. Bunları rapora diziyor ve biz şunu yapıyoruz. Banka bize onay verdi mi? Verdi. Tamam, hadi gidelim işlemlerimizi yapalım. Dairemizi alalım. Bu yanlış. Bankadan raporu isteyebiliriz. Ekspertiz raporunu isteyebiliriz. Bunu inceleyebiliriz. Bunu yetersiz bulursak herhangi bir bilir kişiye, bir mühendise, bir mimara bize açıklamaları için bunu gösterebiliriz. Emlakçınız bu konuda bilgiliyse, tecrübeliyse ki olması lazım. Böyle insanları tercih etmeniz gerekiyor. O yerin yapı sağlamlığı konusunda size güven vermesi lazım. Öncelikle bu güveni aldıktan sonra birinci aşamamız bu. İkinci aşamamız tapu üzerinde herhangi bir haciz, ipotek, istimlak kaidesi var mı? Bunları incelememiz lazım. Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Herkes gidip de banka kredisiyle tabii ki daire almıyor. Kimi zaman nakit alıyor. Nakit aldığı zaman da bunlardan bir haber oluyor. Bilemiyor. Yani tapuya gidip bunları soramıyor. Tapu sırasında zaten tapu memurları bunları size dile getiriyor ama iyice dinlemezseniz, dikkat etmezseniz, oradaki yazılan şeyleri doğru şekilde okuyamazsanız bilgi sahibi olamazsınız.
Hı hı.
Tabii bunlar ince detaylar. Farklı detaylarımız da var. Öncelikle alacağımız yeri oturuma göre mi alacağız, yatırıma göre mi alacağız? Yoksa birikim için mi alacağız? Yani 1, 2, 3, 4 daire biriktireyim de sonradan işte bunları satayım, bir iş yeri kurayım, bir yatırımım olsun gibi mi düşünüyorsunuz? Bunları iyi değerlendirmeniz lazım. Bunları değerlendirirken neye dikkat etmemiz lazım? Şimdi yatırım yapılacak bir bölge pilot bölge değildir. Şimdi insanlarımız bunu yanlış anlıyorlar. Yatırımın amacı varlığınızı, menkul varlığınızı bir yere yatırıyorsunuz. Bir süre bekledikten sonra değer kazanıyor. Gerçek değerlere ulaştıktan sonra bunu nakite çevirme imkanı sunuyor. Ve bu nakite çevirme imkanı da kazanç sağlıyorsunuz.
Evet.
Bunu hangi noktada yapabiliriz? Atıyorum ben şu an afaki olarak konuşuyorum. Herkesin bildiği noktadan söylemek istiyorum.
Evet.
İstanbul'un göbeğinde Fatih'te bunu yapamazsınız. Bunu yaparsanız yanlıştır.
Neden yanlıştır?
Evet.
Çünkü İstanbul'un Fatihi zaten İstanbul'un göbeğidir ve yeterli derecede menkul değerine ulaşmıştır. Tabii ki artım gösterecek, tabii ki artış gösterecek. Ama şöyle söyleyeyim, yeni gelişen belediyeler, beldelerde yatırım yaptığınız zaman buraya hizmet geliyorsa, buraya atıyorum tren yoludur, havalimanıdır, işte yat limanıdır, iş yerleridir, iş sahalarıdır, fabrikalardır. Bu tarzda bir gelişim varsa oradaki aldığınız ürün gayrimenkul bir yılda %300 artacaksa İstanbul içerisinde aldığınız bir gayrimenkul bir yılda %10 artacak.
Evet.
Yani bu denklemi kaçırmamak lazım. İnsanlarımız şuna dikkat ediyor. Etmiyor aslında. Ezbere iş yapıyorlar. Normaldir. Herkes bu işlerle alakalı konuları bilmeyebilir. Tabii ki nerede merkez var, nerede işte cadde üstü var, nerede şu var, nerede bu var, hep onlara dikkat ediyor. Bunlara da dünyalar kadar paraları harcanıyor. Yani şimdi Türkiye'de sadece gelişen yer İstanbul değil ya da Ankara'nın merkezi değil. Sadece İzmir'in merkezi değil. Türkiye'de her yer gelişir. Semtleri geliştiren bizleriz. Bizlerimizin bizim oralara yaptığımız yatırımlardır. Bu yatırımları Türkiye'nin her bölgesine yapabilir. Şimdi yatırım dediğimiz zaman vatandaşlar ya dolar, mark, euro, altın ya da daire anlıyor. Bakın fabrikada kurabilirsiniz, kiraya verebilirsiniz.
Evet.
Bu bir yatırımdır. Bir plaza yapabilirsiniz.
Yani yatırım yaparken Mustafa Bey, yatırım yaparken azami dikkat, bilir kişilerle mesleğinde uzman insanlardan destek alarak yatırım yapmamız gerektiğini izah ediyorsunuz. Buna hepimiz katılıyoruz.
Mutlaka.
Evet, burada Zekai Bey'e geçmek istiyorum.
Mutlaka.
Zekai Bey, siz teknik konulara fazla dalmadan halkın diliyle, halkın anlayacağı anlamda şu anda deprem bölgesinde gerçekten kiralarda acayip bir artışlar, bir velvele. Ev yok zaten. Yıkılacak evi de kiraya verip bir de 2 liralık evi 8 lira istemenin ne anlamı var? Böyle bir vicdansızlık diyeceğim ben artık buna. Canımız yanarken bu tür konuların da güncellenmesi lazım. Burada kiracılara herkes evini açarken birileri 10 kat fiyat çekmesi de bir zulümdür yani. O yüzden ev sahibi ve kiracılar konusunda siz neler söylemek istersiniz?
Efendim, Şöyle bir örnekle başlayayım Sayın Erdağ. Sayın Mercan emlak noktasında uzman olması münasebetiyle kendisine de tabii ki bazı konularda sual etmek isterim. Sadece bilgi sahibi olmak adına sorularım olacak.
Evet.
Şimdi deprem son 300-500 yılın, yani son 3-5 asrın en büyük yıkıcı depremini yaşayan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde birçok vicdan sahibi insanlar evlerini, barklarını herhangi bir ücret almadan onların konaklama, her türlü ihtiyaçlarını gidermek üzere onların hizmetine açarken elbet bazıları da fırsatçı olacak. 3 liralık kirayı 15 lira diyecek. Bunun sebebi var Sayın Erdağ. Şunun gibi değerlendirin ve bunların böyle fırsatçıların ortaya çıkıyor olmasından rahatsız olmayalım. Çünkü efendim, eğer bir ülkeniz ve bir toprağınız, bir vatanınız, bir de bayrağınız var ise o vatanınıza, o bayrağınıza dışarıdan yapılabilecek her türlü saldırıyla beraberinde sizin milli duygularınız her zaman doruklarda olur. Vatana, bayrağa saldırı olmadığı sürece bu ülkede vatanperver, bayrak severlik anlayışı yok olur. Burada da vicdan sahibi insanlar var oldukça vicdansız insanlar da olacak. Bu vicdansız insanlar var olduğu için bu kadar vicdanlı insanlar var, emin olunuz. O yüzden orada vicdan göstermiş, elini gerçek manasıyla cebine sokmuş ve oradaki insanlara tüm gücüyle yardım etmek için mücadeleye girmiş bütün yurttaşlarımıza, vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Rabbim onlardan razı olsun. Fırsatçıları da Allah hidayet versin, ıslah etsin diyelim.
Evet.
Efendim müsaadenizle Sayın Mercan'a aklımdaki birkaç tane, notunu aldığım birkaç tane soruyu sormak isterim. Sayın Mercan, sizin de az önce ifade ettiğiniz üzere efendim. Evet, bu ülkede gayrimenkul ve emlak son derece akıllı yatırımlar arasında. Fakat bu akıllı yatırımları daha akıllı ve daha kalıcı hale getirmek üzere bugün birçok TV kanalında ekonomistlerin ifadelerini görüyoruz. Sakın ha arazinizi satmayın, gayrimenkullerinizi satmayın. Özellikle toprak hususunda çok önemli üzerinde duruyorlar. Yani bugünün 10 metrekare toprağı yarın çok kıymetli olabilir. Yarın bütün insanlar çiftçilik yapma mecburiyetinde kalabilir. O yüzden topraklarınızı satmayın diyorlar. Şimdi size sorum efendim.
Sizi hem World Türk TV'de izleyen kıymetli izleyicilerimizin tavsiye niteliğinde olması adına hem de bilahare şahsım bu noktada bilgi sahibi olabilmek adına sizin tavsiye niteliğindeki durumlarınızda insanlarımıza arsa, yani toprak, tarla, sıfatı her ne olursa olsun toprak almaları noktalarında mı tavsiyede bulunursunuz? Yoksa mesken, gayrimenkul, dört duvar arası gibi binalarla alakalı mı tavsiyelerde bulunursunuz Sayın Mercan?
Şimdi az önce de bahsetmiştim konunun içerisinde toprak bütün dünyada, dünyanın temelinde birinci derecede hem yatırım, hem üretim, hem kullanım, hem yaşam aracıdır.
Hı hı, hı hı.
Bakın daire bir yaşam aracıdır. Ama daireye biber ekerseniz size biber vermez. Doğru mu?
Evet.
Ama toprağa ne ekerseniz o size bir meyve verecektir. Şimdi daire bir kazanç aracıdır.
Evet.
Ama eskir, kapısı kırılır, camı kırılır, kombisi bozulur, aidatı sürekli olur, sürekli masraf çıkarır,
Yani size verir ama sizden de alır diyorsunuz efendim.
alır, alır.
<laughs>
Yani verir ama bir taraftan da alır. Ve bir süre sonra eskir, yenilenmesi gerekir.
Evet.
Yenilenmesi için de o zamana kadar verdiği paranın hepsini geri alır.
Hı hı.
Yani toprakta böyle bir şey yok. Toprağı yüzyıllar boyu bıraksanız bir yerde o toprak toprak olarak orada durur. Birileri gelir eker belki, birileri faydalanır, birileri orada geçimini sağlar, yaşamını sağlar.
Evet.
Bunların hepsine ulaşabilir. Ama toprakta bir sürü avantaj var. Yani şöyle söyleyeyim, bu dolar yükseldiği dönemde, bu kurlar yükseldiği dönemde, altının birden fırladığı dönemde herkes şey gibi böyle kuyuda bir hazine bulmuş gibi dövize saldırdı.
Hı hı. Evet.
Yani gittiler aldılar, gittiler aldılar, gittiler aldılar. Toprakta hiçbir şey olmadı. Toprak o sırada kazanç sağlamadı. Şöyle fiyatlar yükselmedi. Fiyatlar aynı. Ve sonrasında bir darbe oldu. Dolara bir darbe oldu. Dolar düştü. İşte 17 liralardan 18 liralardan alan vatandaşlar ufacık birikimlerini de kaybettiler. Zarar ettiler. Sonra senelerce beklediler onları tekrar toparlayabilmek için.
Hı hı.
Toprak ne oldu bu sırada? Toprak esas değerine adım adım ulaştı.
Yavaş yavaş ulaştı. Ama şu an birinci sırada en değerli hazinemiz nedir? Topraklarımız.
Evet.
Şimdi tabii ki toprak satılmaz. Satılmasına karşıyız. Ama birbirimize faydamız olacaksa, birbirimizin ihtiyacı varsa toprak alınabilir de satılabilir de. Şimdi Kars'ta bizim, Tekirdağ'da bizim, Antalya'da bizim, Muğla'da bizim.
Evet.
Memleketin her köşesi bizim. Hepimiz faydalanacağız. Hepimiz nemalanacağız. Hepimiz kazanacağız. Yani vatandaşın şimdi Tekirdağ'da arsası var, ihtiyacı var. Doğru mu?
Evet.
İhtiyacı var. Kullanacak, bir yerde değerlendirecek, tasarruf edecek, satmak zorunda. Onu satacak, gidecek galeriden araba alacak. Doğru mu? Galerici de faydalanacak.
Doğru efendim.
Onu alan adam da faydalanacak. Yani birbirimize böyle bu denklemde birinci sırada toprak yatırımını seçersek bunun içinde Türkiye'de gelişen bölgeler var.
Hı hı.
Birinci sırada Trakya bölgesi geliyor. İkinci sırada Marmara bölgesi geliyor.
Hı hı.
Üçüncü sırada Akdeniz ve Ege bölgesi geliyor. Şimdi bu değerler burada şu an yükselme oranında. Ama İç Anadolu'muz da, Karadeniz'imiz de, Doğumuz da aynı eş değerde artış gösteriyor. Bu da şöyle söyleyeyim, gayrimenkulde toprağın, arsanın son 10 yılda, hatta son 20 yılda diyeyim, en yüksek seviyelerde hızlı artış gösteriyor. En yüksek seviyelerde ve hızlı olarak değer kazanıyor. Tabii ki bunlara ne destek oluyor? Yeni projeler, insanların kapalı binalardan sıkılması, trafikten sıkılması, işte yaşlı insanların koca koca apartmanlarda oturup da aşağıya inip çıkmalarının sorun olduğu, ondan sonra otopark sıkıntılarının çoğalması, şehir kirliliği, hava kirliliği, bunlardan insanlar bıktığı için tabii ki kendini hem kullanım amaçlı hem yatırım amaçlı arsayı tercih ediyorlar.
Evet. Hı hı.
Arsa bölgesi de genelde dediğim gibi şu anda rövanşta olan birinci sırada Trakya bölgesidir. İkinci sırada Marmara bölgesidir. Üçüncü sırada Ege'dir. Dördüncü sırada Akdeniz bölgesidir. Bu bölgeler şu an hızla değer kazanıyor, hızla ivme kazanıyor. Son 20 yılın en hızlı ivmesini kazanmış durumda.
Bence gayrimenkul yatırımı yapmak isteyen insanlar varsa da arsa konusunda biraz özen göstersinler. Tabii ki bu arsa nasıl alınır, nasıl satılır, bunlarla alakalı da bilir kişilerden destek almaları gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü şöyle bir durum var. Arsa var, altından doğalgaz boru hattı geçiyor. Üstünden yüksek gerilim hattı geçiyor.
Evet, evet.
Yani yanından otoban geçiyor. Biz buna zaten çok kanıyoruz. <laughs> Yani otobanın kenarındaki bir arsa insanlar için değerli olarak gözüküyor ama şöyle, otobanın yanındaki bir arsa çok uzun yıllar sonra değerlenir. Çünkü en son değerlenecek yer orasıdır. Otoban kapalı bir ücretli yoldur.
Neden?
Giriş çıkışı belli noktalardadır. Otobanda yol üzerinde giderken istediğiniz yerde durup da ben arsama geldim diyemezsiniz.
Hmm.
Yani bunları karıştırmayalım. Şimdi üstünden yüksek gerilim hattı geçiyor. Altından doğalgaz geçiyor. Veya ilgili belediyeye gidip sormuyor. Belediye zamanında oraya imar vermiş. Demiş ki ya buraya iki kat %30 atıyorum 1000 metrekare, 300 metrekare iki katlı bir ev yapabilirsin demiş. Doğru mu?
Evet.
Ama zaman geçmiş, şehir planlaması gelmiş, büyük şehir olmuş veya vesaire şehir gelişimi uğramış. Gelişime uğradığında oranın yetkilileri kafa kafaya vermişler, bir çalışma yapmışlar.
Hı hı.
Demişler ki biz buraya zamanında bu imarı verdik ama biz bu imarı şuraya alalım, burayı park yapalım, burayı belediye binası yapalım, burayı muhtarlık yapalım, burayı kamu alanı yapalım ya da burayı yol yapalım.
Evet.
Yani bunları incelemeleri lazım. Bunları ilgili belediyelerden soruşturmaları lazım. Dediğimiz gibi her gayrimenkulde de tapu dairelerinde gerekli şerh, kısıtlama, borç bilgilerini öğrenmeleri lazım.
Hı hı.
Alışverişlerini bunlara göre yapmaları lazım. Şimdi arsaların da nitelikleri var. Bağ tapulu yerler var mesela. Bağ tapulu yerler bağ amaçlı kullanılan yerlerdir. Adı üstünde bağ tapusu.
Evet.
Ne bağ vardır orada? Atıyorum üzüm bağı var.
Hı hı.
Şimdi bu tarz bağ yerlerini bakabilmek için, besleyebilmek için, oradaki meyveleri üretebilmek için sizin ekipmana ihtiyacınız var. Doğru mu?
Evet.
Şimdi bağ yerleri genelde küçük olur. Bir dönüm, iki dönüm, üç dönüm, maksimum 5 dönüm yer olur. Hemen hemen her köy alanının kenarında da bağ yeri, bağ bölgesi vardır. Hemen hemen her köyün, yani tamamının değil ama hemen hemen her köyün veya mahallenin kenarında vardır. Bu bağ tapulu yerler Korunabilmek adına, bakımı olsun adına %5 oranında veya %10 oranında oradaki ilgili belediyenin verdiği misalde, izinde baraka tarzında barınabilmek için işte kazmanı, küreğini, ilacını barındırabilmek adına baraka tarzı yapılar yapılabilir.
Hı hı.
Arsalara konut veya villa tarzında veya prefabrike veya çelik konstrüksiyon tarzında yapılar yapılabilir. Tarlalara kesinlikle hiçbir şey yapılamaz. Şimdi tarlalara adam diyor ki
Peki efendim, Sayın
Mustafa Bey.
prefabrik yapar diyor.
Sayın Mercan, tarlalara hiçbir şey yapılamaz dediniz ya. Hani insanların gidip o tarlada bir takım işte işlem yapabilmesi adına, yani çiftçilik ve tarım olarak yapabilmesi adına orada da gerektiği zaman dinleneceği böyle bir katlı bir şey de mi yapamaz?
Evet,
Yani bir katlı konaklayabileceği bir şey yapamaz mı? Sürekli konaklamak değil efendim. İşi olup geldikçe.
kesinlikle yapamaz. Hayır, karıştırmıyorum. Kesinlikle yapamaz. Yani tarla vasıflı alanlarda kesinlikle hiçbir şey yapamazsınız.
Allah Allah. Hı hı.
Çivi dahi çakamazsınız. Orası tarıma yönelik tarım koruma alanlarıdır.
Anladım.
Tarım üretimini arttırmak için kullanılan alanlardır. Fakat şöyle bir durum var. Bazı marjinal tarım alanlarımız var. Marjinal tarım alanı. Yani bu tarım alanlarının da sınıfları var.
Ne demektir efendim o? Marjinal tarım.
Şöyle
Hı hı. Buyurun.
söyleyeyim. Şimdi şehire yaklaşmış.
Mustafa Bey toparlayalım biraz. Programımızın sonuna geldik.
Tabii marjinal tarım alanlarını şöyle adlandırıyoruz biz.
Biraz toparlayalım. Hızlıca.
Hı hı.
Tarım alanı olmaktan uzaklaşmaya başlamış alanlar. Yani ikinci sınıf, üçüncü sınıf tarım alanları.
Hı.
Oraya ektiğiniz zaman yeterli buğdayı, yeterli ayçiçeğini, yeterli meyveyi alamıyorsunuz. Çünkü artık şehirleşmeye başladığı için toprak özelliğini kaybetmeye başlamış.
Anladım.
Bunlarda da büyük şehirler haricinde diğer şehirlerimizde İl Özel İdare Müdürlükleriyle görüşülüp, görüş alınıp orada sizin dediğiniz tarzda yapılar yapılmaya bazen müsaade edilir.
Hı hı.
O da tarım alanını bozmayacaksa. Evet Mehmet Bey.
Evet Mustafa Bey çok teşekkür ederim.
<laughs>
Çok kıymetli bilgiler verdiniz. Çünkü bizim şu anda içinde bulunmuş olduğumuz dönemde tarım konusunda da çok çok önemli, tarıma elverişli arazileri de bozmamamız gerektiğini söylediniz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Bugünkü programımızın sonuna geldik. Zekai Bey, tek cümleyle neler söylemek istersiniz programımızın kapanışında?
Efendim, Sayın Mercan'ın verdiği bilgilerden dolayı kendisine teşekkür ederim. Kıymetli World Türk izleyicilerine de hayırlı akşamlar diliyorum.
Mustafa Bey,
İyi akşamlar dilerim Mehmet Bey, Zekai Bey.
İzleyicilerimize son mesaj.
Çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar dilerim.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Hepinize iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ederiz. Değerli izleyicilerimiz, bir programın daha sonuna geldik. Konuklarımız Mustafa Mercan Bey ve Zekai Durak Bey, teşekkür ediyoruz. Sizler de bizleri severek izlediğiniz için sağ olun, var olun, hoşça kalın efendim.
Zorlu Grup güvencesiyle hayallerini erteleme.
Zorlu Grup sundu.
Zorlu Grup yanında, sen geleceğin tadını çıkar.